Hallo, mein Name ist Raziye Topal. Ich möchte heute mit euch das deutsche Alphabet durchnehmen. Merhaba, benim ismim Raziye Topal. Sizden bugün Alman alfabesini işlemek istiyorum. Das deutsche Alphabet besteht aus 26 Buchstaben, drei Umlaute und ein scharfes S, SZ. Alman alfabe 26 harften oluşuyor. Üçü noktalı harf. Almanca'da Umlaut deniyor buna. Bir tane de yardımcı harf, scharfes S. O zaman başlayalım. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Burada bir bilgi vereyim. I büyük yazıldığında nokta yapılmıyor. Çünkü Almanca'da I harfi olmadığı için noktası yazıyor. Büyük yazıldığı zaman küçük de noktası oluyor. J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y und ve Z. 3 adet noktalı harf var dedi. Bunlara umlaut deniyor. E, E, yani E, Ö, Ü. Bir adet de yardımcı harf beta şeklini almıştır. 2 S S şekli, okunuşu 2 S S şeklindedir. S. Bu harf de ama büyük yazılmıyor. Büyük yazıldığında iki tane S kullanılır. Bazı harflerimiz birleşince farklı sesler çıkarılıyor. Onları da işleyelim. E, I, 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 E, I, E, U, I, E, U noktalı E, U, I, S, C, H, Ş, C, H, C, K, K, S, T, Şt, S, P, Şp, P, H, F. Bir de H'lerde önceki harfi uzatmak gerekiyor. Mesela lehnen arkaya yaslanmak. Lehnen, E, H'den yazılıyor. Lehnen uzatıyorsunuz önceki harfi. Tekrarlayalım. A, B, C, D, E, F. Burada da T, S yazdık ama T, S okumayalım. C, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y und Z. V, Z. Ä, Ö, Ü, S, I, I, Oi, Oi, Ş, K, Şt, Şp, F. Teşekkürler, Dankeschön. Auf Wiedersehen, tschüss, hoşça kalınız.